Hızır Reis, namı değer Barbaros Hayrettin Paşa. bin dört yüz yetmiş sekizde Midilli'de dünyaya gelen Hızır, Yeniçeri Ağası Yakup ve ada halkından Katerina'nın üçüncü çocuklarıydı. Hızır Reis ve kardeşleri ticarete ve denize meraklı oldukları için genç yaşta deniz ticaretine atılmış ve ömürlerini bu şekilde devam ettiriyorlardı. Bir gün abisi Oruç Reis ile İlyas Reis'in çıkmış oldukları bir ticari yolculukta Rodos şövalyelerinin saldırısına uğrayan Oruç Reis ve İlyas Reis'ten İlyas Reis şehit, Oruç Reis ise esir düşmüştü. Esir düşmesi üzerine haberini alan Hızır Reis Bodrum'a gelerek çeşitli fidyeler teklif ederek kardeşini kurtarmak istemiş fakat başarılı olamamıştı. Bir gece karanlığından faydalanan Oruç Reis kaçarak Antalya'daki Şehzade Korkut'un himayesine girmiş ve yaşadıkları bu olayın sonrasında ticareti bırakarak korsanlığa başlamışlardı. Akdeniz'de Barbaroslar olarak tanınan Oruç Reis ve Hızır Reis Akdeniz'e yapmış olduğu seferlerden sonra Cezayir hükümdarlığına abisi Oruç Reis gelmiş ve bölgede Türk hakimiyetini sağlamışlardı. Abisi Oruç Reis'in vefatından sonra zor zamanlar geçiren Hızır Reis, dönemin padişahı olan Yavuz Sultan Selim'e bir gemi dolusu hediye göndererek onun himayesine girdiğini açıklamış ve ömrüne bu saatten sonra Osmanlı komutanı olarak devam etmişti. Belli zaman sonra Kanuni Sultan Süleyman'ın Alman seferine çıktığında Andrea Dorya'nın Osmanlı sınırlarına saldırması sonucunda Kanuni Sultan Süleyman Barbaros Hayrettin Paşa'yı yanına çağırarak Osmanlı Kaptanı Deryalığı görevine getirmiş ve Barbaros Hayrettin Paşa ömrünün devamında Osmanlı sancağını denizlerde çekmişti. Preveze başta olmak üzere birçok seferde Osmanlı sancağını şerefle dalgalandırmış. Ömrünün son zamanlarını bu içerisinde bulunduğumuz şu anda türbesinin olduğu Beşiktaş'ta bulunan Barbaros Hayrettin Paşa türbesinde geçirmiş. Ölümünden sonra buradaki türbeye defnedilmiştir. Allah rahmet eylesin.
Ve Preveze Deniz Muharebesi. yirmi sekiz Eylül bin beş yüz otuz sekiz yılında Yunanistan'ın kuzeybatısında Preveze'de meydana gelen savaş, Osmanlı donanması ile Papa üçüncü Paulus'un çabalarıyla bir araya gelen Haçlı donanması arasında geçiyor. Hızır Hayrettin Paşa Osmanlı donanmasının başındayken Haçlı ordusunun başında ise ünlü amiral Andrea Doria vardır. Savaş sonucu Hızır Hayrettin Paşa keskin zekası ve imanlı yüreğiyle bu savaşın üstesinden geldi ve artık Akdeniz'de kesinliği kabul görülen bir Türk hakimiyeti başladı. O günden sonra hiçbir korsan ya da hiçbir gemi Türklere sormadan geçiş sağlayamıyordu.